Yine yine başarmanın gururuyla yaptık işçiliğimizi, döktürdük. Ustalığımızı, sanatımızı konuşturduk. Evet. Çamurluğumuz lokal boya. Görülmüş olduğu gibi Jennifer Lopez baba. Ekmeği ekmekçiden, yemeği yemekçiden yiyeceksin. Şak şak. Şak şak turizmin şak şak yolcuları. Bana diyorlar ki abi Şeyda teyzeyi niye yapıyorsun? Niye yapmıyorum arkadaşlar? Para kazanıyorum ben o videolarda. Biliyorsunuz bir YouTuber'ım arkadaşlar ben. Onun için ee, hem kaportacıyım, hem boyacıyım, hem YouTuber'ım. Karma karışık işlerin yolundayız. Yerimiz Samsun Eski Sanayi'nin orada. Piyazanın arka tarafında arkadaşlar. Çay içmeye de bekleriz. Hem YouTube'umuza video yüklüyoruz hem e, bir de ne yapıyoruz? Facebook'umuza yüklüyoruz. Kanalımıza yüklüyoruz. Yaptığımız işçiliklerimizi görsün tüm dünya. Şöyle kaliteli işçiliği görüyor musun baba bak. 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 Sanata değer veren ustalarımıza selam olsun. Biraz müşterimiz acele ettirdi. Biraz müşterimiz acele ettirdi. Duayen ustayı, çamurluğumuz lokal, belli bile olmuyor. Bir pasta, bir zımpara. Abi dükkanda boyuyoruz bunları biz. Öyle fırın mırın bizde işlemez sadece. Fırıncı da diyor zaten parça boyaları getirmen kardeşim. Alt bıyığı değişik durumdaydı. Alt siyah bıyık değişik durumdaydı arkadaşlar. Onu da yaptım, siyah boyadım. Güzelce. Plastik astar attığın zaman, zımpara yaptığın zaman bir şey olmuyor. İşte ustalar böyle. Yapılınca baba ben de seviyorum işimi. İşim doğru giderse ben de seviyorum. Biraz aracımız çamur. Yarın şu kapıyı boyayacağız gene. Lokal. Bugün en azından dedim ki müşteriye acele ettirdiği için en azından boyayayım da çıksın aradan. Şu sol kapımızın orada bir eziğimiz var. Orayı da lokal kısmı boyayacağım. Arkadaşlar kanalıma da destek olun. YouTube kanalım var biliyorsunuz. YouTube kanalıma da destek olun. otuz iki bin aboneye geçiyoruz. Şu yüz bin plaketi hala alamadım. Daha çok aboneye ihtiyacımız var. yüz bin plaketimizi aldıktan sonra işimiz kolay. Şeyda teyze yapıyorum. Binlerce kişi bizi izliyor, beğeniyor, yorum yapıyor. Sağ olun, var olun, iyi ki varsınız. Samsun'da yerimiz arkadaşlar. Hem kaporta hem boya hepsini yapıyoruz. Çok şükür. İşlerimiz var. Her çeşit, envai çeşit araç yapıyoruz. Eskiden yeniye varana dek. Envai çeşit araç yapıyoruz. Karma arabalara çalışıyoruz arkadaşlar. İşimiz var. İşimiz var. Yapıyoruz. Yapıyoruz bu sporu. Onun için buradan herkese sevgiler, saygılar. Burada Rottweiler cinsi köpeğimiz de var. Köpek bizi de ısırıyor. Ha. Ha. Bak. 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 Rottweiler. Lucifer. Sen kimsin ulan?
Al sana, al sana.
İsmail bir yakala seni var ya.
Beni ısıracak. Zinciri bir kırarsa zaten dalacak bir gün.
Ha, seni var ya daha siksen ben kurtaramam seni.
Aynen. Zaten kurtaramaz Mustafa abi.
Ben seni kurtaramam lan.
Al. Al sana gidi. Bir bitmediniz. Aha topu gitti topu. Dur. Dur.
Yakala.
Dur. Al.
Yakala kızım.
Yok yakalamaz da. Dur kızım dur. Duayen Mustafa abiyi de göstereyim. Sen ne yapıyorsun o Mustafa abi orada yine?
Dışımı siktiriyor. Ne yapıyor?
Tövbe estağfurullah. YouTube'a açacağız bu videoları Mustafa abi ya.
Ne yapıyor?
Yapma şunu ne olursun. Sövme benim videolarımda da.
Ne yapıyor?
Dünyaya atacağız bu videoları. Dünya izleyecek bizi ya.
Götümden ters
Tövbe estağfurullah. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Mustafa abi gene ayarı bozdu. elli yediden takılıyor. Görüşürüz. Mustafa abiden uzaklaşalım abi. Mustafa abinin ağzı benim gibi bozuk. Arabamıza devam edelim. Tövbe estağfurullah. Aileler de izliyor bizim videolarımızı. Harika. Harika abi bak. Yaptığın işi sen severek yaparsan, bir de yaptığın işi beğenirsen, demek ki müşterimiz de memnun kalır hayırlısıyla. Bizden para bir pasta. Gerek yok da gene güzelleşmesi için komple bizim para pasta atarız. Olur Jennifer Lopez arkadaşlar. Kanalımıza da destek olun. Çay içmeye de bekleriz. Çorba içmeye de bekleriz arkadaşlar. Yemeğimiz var, yemekçimiz var burada. Yapıyoruz bu sporlarını. Kasko, sigortalı, evraklı işlere de bakıyoruz arkadaşlar. Onun için herkesi çıkın çıkın gelin diyoruz. İşsiz bırakmayın duayen ustayı. İşimiz var. Daha çok işimizin olması lazım. Çalışıyoruz babacığım. Yukarıda da bir tane e, pitbull var. Oranın da reklamını yapalım hemen. Bizim üst katta da çakala benzeyen köpekler vardı. Şu an yok arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürük. Sevgiler herkese.